Karlıtepe mesire alanındayız. İşte çok güzel kokuyor. Defne ağaçları çiçek açacak, tomurcuklandılar. Havalar o kadar güzel ki. Kış, bu sene kış görmedik. Merhaba, hoş geldin. Gel oğlum, gel, korkma lütfen. Hiç hava soğumadı. Hep böyle güzel. Vallahi bilmiyorum, inşallah iyi olur. Yani bu kadar güzel havalar iyi bir şey değil kışın ortasında. Ocak ayındayız ve havalar çok güzel. Oğlum. <laughs> Evet, burası mesire alanı. Buraya geliyorsunuz. Buralarda piknik yapabiliyorsunuz. Piknik oturma alanları var. Çam ağaçlarının altında muhteşem bir yer. Gerçekten Beykoz'da Gümüşsuyu Karlıtepe. İşte burada da mangal yapabileceğiniz ocaklar var. Mangal yapmak için özel yerler yapmışlar. Kendiniz mangal yakamıyorsunuz, gelişi güzel. Burada ocaklar var. Buralarda mangalınızı yapıyorsunuz. Bu oturma yerlerinde de oturup yemeğinizi yiyorsunuz. Yürüme yolu var. Bayağı bir yürüme yolu var. 2-3 kilometre kadar var. Büyük bir alan burası. Bu alanda <laughs> yürüme yapabilirsiniz. Dediğim gibi piknik yapabilirsiniz. Çoluk çocuğunuzla da değişik. Orada spor yapmak için gençlere basket, voleybol, futbol oynayacakları sahalar var. Çocukların, gençlerin. Bayağı güzel bir etkinlik alanı. Yukarıda kafeteryamız var. Kafeteryada işte gidip çayını içebilirsin. Termoslu çayını getirip kendin de burada içebilirsin. Çam ağaçlarının altında. Çok güzel. Görüntü de güzel. Oksijen bolca.
Ne yapıyor biliyor musun? TikTok'a video yapıyor.
Çocuklar, biraz sakiniyet. Ne yapıyorsunuz bakayım siz? <laughs> El sallayın. Bak, bak. <laughs> Bak, <laughs> el sallıyor, arkasını bile dönmüyor yani böyle. <laughs> Çok fenasın sen. Bak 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 bak. Evet, böyle işte belli aralıklarda bu şeyler var. Mutfak gibi yapmışlar. Buradan mesela su ihtiyacını, yiyeceğinizi yıkayabilirsiniz. Ocaklar var, pişirebilirsiniz etinizi vesaire. Böyle. Adım başı çeşmeler var. Çeşmeler yapılmış. Yani 30-40 metre aralıkla bu çeşmeler var. Gerçekten düşünülmüş, güzel düşünülmüş. Güzel bir ortam. Mustafa. Gözünü çıkar artık Mustafa. Önünü göremeyeceksin.